AK Parti Akdeniz İlçe Başkanı Mehmet Ali Can, Mersin'deki DEM Partili Akdeniz Belediyesi'nin en değerli arazilerinden birini satışa çıkarmasını sert bir dille eleştirdi. Can, satışın kamu yararına aykırı olduğunu ve halkın çıkarlarının gözetilmediğini vurgulayarak kararın iptali için yargıya başvurduklarını açıkladı. İşte Can'ın o açıklaması.
Kendilerine buradan şunu söylemek istiyoruz. 31 Mart seçimleri öncesinde siz Akdeniz Belediyesi'nin bütün taşınmazlarını sattınız diye bize muhalefet ederken bugün Akdeniz'in en değerli, en kıymetli yerinde Akdeniz halkının hazinesi olan yeri kime peşkeş çekiyorsunuz ve hangi amaçla imar uygulamasından geçmeden önce, imar uygulamasına tabi tutmadan değerinin çok altında kime çıkar sağlama peşindesiniz? Biz bunun takipçisiyiz ve bununla birlikte Akdeniz halkının hizmet alması gereken her noktada, hizmetin, kamu hizmetinin ulaşması gereken her yerde 65 mahallemizde hizmetlerinin de takipçisi olacağız. Buradan Akdeniz Belediyesi'nin almış olduğu bu kararı halkımıza bildiriyor ve dava yolunun takipçisi olarak halkımız adına bu işin peşini bırakmayacağımızı özellikle belirtmek istiyorum. Herkese saygılarımla.